Değerli avcı dostlarımız, bugün sizlere Huğlu Kooperatif'in üretmiş olduğu s12e av tüfeğini tanıtacağım. Tüfek elimize geçtiği zaman bu şekilde plastik bir kutu içerisinde geliyor. Üzerinde Huğlu Kooperatif'in logosu, 1962 Huğlu Av Tüfekleri Kooperatif'in kuruluş şuymuş. Tüfeğimizin kutusunu açalım ve bakalım içinde neler var. Bu şekilde bir kullanım kılavuzu geliyor. Ve bunun içinde garanti belgesi, askı kayışı, tüfek askı kayışı, Huğlu Kooperatif yazan. Tüfeğimiz kadife kılıfı içerisinde geliyor. Oldukça güzel. Tüfekleri güzel muhafaza edilmesi için kadife kılıfı da dikmişler. Evet, tüfeğin namlusu. Tüfeğin montaj edilmesi ve sökülmesine gelince oldukça basit. Bu şekilde tüfek sökülüp ve montaj edilebiliyor. Yani tüfeği montaj ederken bakmamız gereken sadece birkaç önemli nokta var. Onun haricinde çok kolay bir şekilde montaj edilebiliyor. İlk başta tüfeğimizin namlusunu elimize aldığımız zaman el kundağını sökeceğiz. El kundağını sökmek için burada el kundağı altında bir mandal var. Buraya parmağımızı geçirip çıkardığımız zaman el kundağımız sökülmüş oldu. Şıkır şıkır sökülüyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Eğer tüfeğin horozu bu şekilde doğru ise namluyu bu gövdeye takamayız. İstediğimiz kadar zorlasak da bu namlu bu gövdeye girmeyecek. İsterseniz test edelim. Görüyor musunuz? Tüfeğin gövdesindeki horozun bu şekilde olması lazım. Eğer bu şekilde olursa tüfeğin namlusunu takmamız o kadar çok basit. Tık tık diye yerlerine oturuyor. El kundağımızı takmaya gelince ilk önce gövdede geçmesi gereken yerleri geçiriyoruz. Hiç zorlamadan. Şıkır şıkır tüfek yerine oturuyor. Tüfekten biraz bahsedecek olursak, tüfeğimizde bir süper pozede olması gereken her özellik var neredeyse.
Tek tetik, enjektör, selektör, ondan sonra mobil şok ve dipçiye gelince dipçikte dipçik taban lastiği ve dipçik taban lastiği üst kısmında sert bir plastik malzemeden yapılmış bir kısım var. Bu bize şu avantajı sağlıyor. Tüfeğin hızlı omuzlanmasını ve herhangi bir yere takılmamasını, elbisemize takılmamasını biraz daha aza indirgiyor. Tüfeğin üst kısmında şu şekilde emniyetli tüfek. Bunu sağa veya sola alırsak şu kısımdaki tuşu, bu bizim alt veya üst namludaki fişeği patlatmamıza seçenek sağlıyor. Bu bize ne avantajı sağlıyor? Örneğin alt namluya daha inceli bir saçma taktık. Üst namluya daha kalın saçmalı bir fişek taktık. Hemen o esnada alt namludan veya üst namludan fişek patlatmamızı seçmemizi sağlıyor. Tüfeğin enjektörlerine bakarsak şu şekilde ben tetik düşüreyim. Emniyetten alayım tabi. Tetik iki tetiği de düşürdüm. Tüfeği kırarsak şak diye çalışıyor. Tüfek oldukça güzel, oldukça, oldukça şık, kullanması oldukça rahat, güzel bir tüfek. Metal gövde olması sebebiyle biraz ağır ama ağır olmasının yanında oldukça sağlam. Yani bu metal, eğer metal gövde değil alüminyum gövde alırsanız tabii kalite kalite değişiyordur. Yani benim tercihim metal gövde. Bir ömürlük olsun istiyorsanız metal gövde daha iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol av.